Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan larva mücadelesinde kullanılmak üzere şase ve veya tablet larvasit alım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz açık ihale olarak yapılmaktadır ve e, ihalemize iki istekli teklif göndermiştir. Sırasıyla okuyorum. bir. E, Çukurova Çevre Sağlığı Hizmetleri Biyosidal Medikal Turizm Ticaret ve Pazarlama Limited Şirketi. iki. Expel İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Birinci istekli olan Çukurova Çevre Sağlığı'nın teklifini açıyoruz. Birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz. Çukurova Çevre'nin teklifi altı yüz otuz bir bin iki yüz elli Türk Lirası. altı yüz otuz bir bin iki yüz elli Türk Lirası teklifine uygun diyoruz. Evet, geçiş teminatını elektronik olarak sunmamış yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Evet, Çukurova Çevre'nin yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda imza sirküleri var, ticaret sicil bilgileri var. E, geçiş teminat olarak yirmi beş bin lira yatırılmış ve tutarı yeterli. E, onun, onun dışında mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgilerde oda sicil kayıt ve faaliyet belgesi Adana Ticaret Odası'ndan alınmış olan, e, iş bitirme belgesi Batman İl Özel İdare'den alınmış olan, ortak bilgileri ve yönetimdeki görevlilere ilişkin e, açıklama yapılmış ve ticaret sicil tasdiknamesi Adana Ticaret Sicil Müdürlüğü'nden alınan belgeler yeterli bilgiler tablosunda sunulmuş. Böylece yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. E, ve ikinci istekli olan Expel ilacın teklifini açıyoruz. Expel ilacın teklifine baktığımızda altı yüz bin Türk Lirası teklif vermiş olduğunu görüyoruz. Birim fiyat teklif cetveli uygun diyoruz. E, teminat olarak elektronik geçiş teminat sunmuş ve tutarı yeterli. Geçiş teminatına var diyoruz, uygun diyoruz. Yeterli bilgileri tablosunu açıyoruz. Yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda imza sirküleri var, ticaret sicil bilgileri var, elektronik geçiş teminat ayırt edici numarası belirtilmiş. Hem mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler kısmında da hizmet yeterlilik belgesi, e, oda kayıt sicil sureti faaliyet belgesi Adana Ticaret Odası'ndan alınmış olan, Sağlık Bakanlığı ruhsat, e, ruhsatı belirtilmiş, etiket Expel e, Umumi Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nden alınmış olan, Sanayi Sicil Belgesi e, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan alınmış olan e, belgeler sunulmuş. Ayrıca ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlilerle ilgili bilgiler e, Bilgiler diğer belgeler kısmına işlenmiş. Onun dışında toksikolojik ve ekotoksikolojik çalışmaları, risk önlenmesi ve risk yönetimi için aktif madde üreticiye ait belgeler sunulmuş. Avrupa Birliği raporu biyosidal ürünler yönetmeliğine uygun olarak aktif madde Avrupa Birliği'nde aktif madde üreticisi tarafından desteklendiğine dair belge sunulmuş. Aktif maddenin içme suyu kaynaklarında kullanılabilir rapor e, Dünya Sağlık Örgütü tarafından verilen belge sunulmuş. Satış yetki belgesi sunulmuş. M S D S güvenlik, e, malzeme güvenlik belgesi sunulmuş ve iş deneyim belgesi diğer belgeler kısmında da sunulmuş. Sonuç olarak yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. E, ve böylelikle ihaleye teklif veren iki firmanın da tekliflerini e, başarılı bir şekilde açmış bulunmaktayız. İhalenin sonunda yaklaşık maliyeti okuyup ihaleyi sonlandıracağız. İhale için belirlenen yaklaşık maliyet altı yüz elli sekiz bin üç yüz otuz üç T L otuz üç kuruş. altı yüz elli sekiz bin üç yüz otuz üç T L otuz üç kuruş.